Yavrum! Oh. Akşam doğum günüm var, bana ne alıyorsun?
Ha, yılda iki doğum günü yapmak bir sana mahsus.
E biri gerçek, öbürü kafa kağıdındaki güzelim. Sen geliyor musun, gelmiyor musun?
Çalışmam lazım.
Ya kızım bütün İzmir bu doğum gününe gelmeye çalışıyor. Sen neye çalışıyorsun anlamıyorum ya.
Babanlar ve noter huzurunda mı yapacaksın doğum günü partini?
Manyak mısın kızım ya? Bizim evde ancak siyasi parti olur. Denizlerdeyiz akşam. Leman teyzeler ikinci balayında. Biz bize eğleneceğiz işte ya, hadi.
Ya denizlerde demek. Ya Deniz'in bu aralar beni hiç görmek isteyeceğini sanmıyorum. Herhalde beni boğmak falan istiyordur.
E, biz de biliyoruz bazı şeyleri. Evet, kızlar tuvaletine <laughs> biz de giriyoruz. Yani dedikodu da ihtiyaç biliyorsun. Şş, Alman Barbie de yok. Ya alırsın Deniz'in gönlünü, barışırsınız işte.
Ya idiot Barbie gelmiyor demek. Ya bakarız o zaman, bilmiyorum şimdi.
E tamam geliyorsun hadi.
Ya senin ne çıkarın var benim gelmemden?
Ne çıkarım olacak kızım? Yüzün gülsün istiyoruz ya. Allah Allah.
Efe. Sağ ol.
Kuzu!
Akşama görüşürüz Deniz.
Görüşürüz. Akşama mı? Akşama niye görüşüyoruz ki?
Olmaz kızım. Boşa ısrar ediyorsun, gönderemem. Annesi babası evde olsaydı neyse ama öyle yalnız başınıza.
Ay anne ne oldu sana anlamadım ya. Ya ben bin yıldır gece gündüz denizlere giderim.
O çocuk kendi. Şimdi koca genç kız oldun. El alem ne der Aslı? Bana laf getirme. Baban da yok evde zaten.
E yalnız gitmez o zaman. Ben götüreyim. Abla kardeş gideriz işte.
Eh iyi madem. Bu kadar istiyorsun.
Annem.
Ben bakarım. Alo.
Kamil'in evi mi?
Ben hanımıyım. Siz kimsiniz?
Bana bak. Bir şekilde git söyle o kocana. Eğer içeride öterse ne sizi yaşatırım ne de...
Kim o anne? Hayırdır?
Yok kızım yok. Sapık. Çok dadandı bu aralar.
Ah. Hocam merhaba. Ya nedir bu inadınız ya? Eviniz hazır diyorum ben size.
Ya inat değil Efe, prensip. Öğrencilerimden bir şey alamam.
Ya yapmayın hocam ya. Yani bu kadar çok prensip sahibi olacağınıza önce bir ev sahibi olun değil mi ya? Ha?
Konu kapanmıştır. Teşekkür ederim Efe'cim.
Ah, yine Efe'cim dedi ya. Yine Efe'cim dedi ya. Hocam siz bir ana, siz bir baba. Yani her şey oldunuz bana. Bir kere de ben size yardım edeyim.
Of Efe! Şimdi avazım çıktığı kadar bağıracağım artık ama ha. Bu ne ya? Ya inanmıyorum, su basmış.
Aa.
Ya nasıl bir yer burası ya? Bir gün su basar, bir gün fare basar. Peki tamam, sen kazandın. Fena değil. İdare eder, bakımlı da.
Bence e, hepsi hocam. Yani çok doğru bir karar verdiniz. Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim Efe. Aslında bugüne kadar burada gördüğüm en güzel ev.
Ee, hocam siz hazır böyle gülümserken e, bir şey isteyebilir miyim sizden?
Neymiş?
Ee, akşama Denizler'de doğum günü partim var. Siz de gelir misiniz?
Üf, Efe ne işin var benim gençlerle? Eğlenin siz.
Aa, olur mu hocam, siz de gençsiniz ya. Ee, hem ailelerimiz de gelecek. Sizinle tanışmaya can atıyorlar.
Öyle mi?
Evet.
E iyi o zaman. Madem aileler de gelecek.
Ha, geliyorsunuz yani.
Evet.
<laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.